Bana ne, ne bileyim ben nerede? Ben herkesi çağırdım.
Nasıl gelmez ya?
Ya lütfen.
Tamam, bu başka. Bak,
Şimdi onu bak onu Bakın ben buraya çek git ya seni mi dinleyeceğiz?
Sayın Vekilimi dinleyelim.
Allah Allah.
Olmaz.
Dün iki köyümüzde meydana gelen yangın, Seyrekçi ve Dalbatlar için gerçekten bir şeye sürekli merak ediyordum ben. Yılın aşkın süredir seçimlerimiz bitti maalesef. Seçimden sonra buraya şu ana kadar bir tek ne milletvekili, ne il yönetimi, ne belediye başkanımız, Büyükşehir Belediye Başkanımız. Yani şu ana kadar bizi gerçekten ziyaret eden bir tek kişi çıkmadı. İlk defa bugün vekilimle birkaç defa görüştük. Teşekkür ediyorum. Metin Hoca geldi. Yani vekillerden bahsediyoruz. Metin Hoca her zaman geliyor. Metin Hoca geldi. Ona bir şey değil. O bayramlaşmaya geldi. Ama benim esas sorunum yani gerçekten böyle bir şey olabilir mi? Biz Aydın'da birinci olmuş partiyiz. Hep söylüyorum. Türkiye genelinde derece yapmış bir partiyiz burada. Söke ilçe yönetim olarak, belediye olarak, belediye başkanı olarak neyse. Ama şu ana kadar hiç kimsenin gelmemesi, ziyaret etmemesi gerçekten çok ilginç. Benim çok dikkatimi çekiyordu. Sizler de bana soruyordunuz sürekli. Niye gelmiyorlar? Arkadaşlar şöyle bir şey var. Gerçekten öyle bir konuma geldi ki Söke üzerine ayrı bir siyaset izleniyor konumu oluştu bende ki yine düşüncem aynen devam ediyor. Ama vekilim alınmasın. Şunu kimse göz ardı edemez. Aydın siyasetinin en belirleyici ilçelerden bir tanesi Söke'dir.